Selamünaleyküm. Cümleten hayırlı akşamlar. Ramazan'ın telafinin ilk başladığı gün bugün. Hepinize hayırlı Ramazanlar temennilerimi ve dileklerimi iletmek istiyorum sevgili dostlarım. Kadim engelli kardeşlerim ve sosyal medya platformunun çok değerli temsilcileri. Dolayısıyla Ramazan'ın ilk günü, ilk terafiye kalkılacağı gün bugün. Bir ay boyunca ibadetlerimizi eksiksiz yerine getirmeye çalışacağız. Ancak tevafuktur. Bazı iyi veya kötü haberler de hep böyle önemli gün ve haftalarda ortaya çıkar. Yani dolayısıyla çok arzu edilmeyen, istenmeyen şeyler belki ama bir realitedir. Bunu da kabul etmek durumundayız. Malumunuz üzere geçtiğimiz günlerde zaman zaman gündemle ilgili bazı videolara, bazı yapmış olduğum açıklamaları sizlerle paylaşmak istedim. Yine geçen hafta <clears throat> gelişen bir meselenin halledilmesi noktasında bir haftalık bir süre içerisinde bekleme durumundaydık. Ancak bugün itibariyle tam bir hafta oldu ve hiçbir gelişme olmaması nedeniyle yine böyle bir video yapma ihtiyacı hissettim. Dolayısıyla sorunlara çözüm noktasında vermiş olduğunuz mücadele, haklı mücadelenin karşılığını göremezseniz başka size çare, başka bir seçenek bırakmıyorlar. Bu sebeple geçtiğimiz günlerde yurt içinde, hatta belki yurt dışında bile Anadolu Taşra Teşkilatlarında AK Parti Engelliler Koordinasyon Merkezi üyeleri, kurucu başkanlarından oluşan yaklaşık 2900'e yakın bir sayı istifa etti. Yani bunu çoğu medyada, basında, sağda solda göremezsiniz. Hiçbir yerde de olmaz, olamaz. Çünkü hep saklandı ve gizli tutuldu. Dolayısıyla bir hafta içerisinde bir gelişme olur mu niyetiyle gerçekten bütün halisane ve samimi niyetlerimize bekledik. Bunu daha doğrusu ülke genelinde yakından takip eden kişilerden biri olarak söyleyeyim. Sebebi de şudur. 2001 yılında AK Parti kurulduğu zaman ilk defa Anadolu Taşra Teşkilatlarında örgütlenen ve teşkilatlanma modeli genel merkez tarafından örnek alınan bir il Eskişehir ve EKM Başkanlığı, yani Engelliler Koordinasyon Merkezi kurucu başkanlığı yapmam nedeniyle dolayısıyla benim bilgim oluyor. İster istemez hangi şehirde, hangi ilde, hangi EKM başkanları görevine devam ediyor, etmiyor, istifa ediyor veya yönetim kurulu üyeleri aktif mi, pasif mi, hepsini ben yakinen biliyorum. Zaman zaman da bunlarla ilgili genel merkeze gittiğim bütün illerde kitap fuarlarında ve söyleşilerim, imza günlerim sonrası mutlaka teşkilatlara uğrar. Oradaki EKM'leri ziyaret eder. Çalışmaları hakkında rapor halinde bir şekilde sunardım Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı'nı. Ancak Hiçbir sonuç alamadım. Hiçbir şekilde yetkili yerlere ulaşamadık. Hiçbir şekilde sorunlara çözüm noktasına kapanan Engelliler Koordinasyon Merkezi ülke genelinde yerine yenileri açılmadı. Dolayısıyla kapanmasını bir kenara bırakın. Yine 2004-2009 yılları arasında 41 tane engelli meclis üyesi varken bu sayının daha fazla olması gerektiği söylenmişti bize ilgililer tarafından. Ancak şu anda gerçekten ne kadar olduğu sayısına bile ulaşamıyoruz ama tahmin ettiğimize göre yaklaşık bir 3 veya 4 kişiye yakın, yani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar sayıları çok azaldı. Kapanan EKM'leri saymıyorum bile veya aktif olmayan, çalışmayan. Yani keşke böyle bu şekilde böyle bir video yapma ihtiyacı hissetmeseydim. Yani sanki serzenişte bulunuyor, isyan ediyor, şikayetçi oluyor pozisyonum ama başka bir seçenek kalmadı. Bütün samimiyetimle söyleyeyim. Yani genel merkez EKM'ye ulaşamıyorsunuz. Yetkilisi şu anda değişmiş. EKM Başkanı Genel Merkez'de Cemal Donat, görme engelli bir kardeşimiz, avukat kendisi. Telefon ettim açmadı. Arıyorum ulaşamıyorum. Yani telefon edip görüştüğünüzde de zaten EKM yetkilileriyle size net bir sayıyı veremiyorlar. Yani ülke genelinde kaç tane engelli meclis üyesi bu dönem 2024 yerel seçimlerinde müracaat etti sorusunun cevabını kesinlikle alamıyorsunuz. Yani bilinmiyor, işte daha tam verilere ulaşamadık, işte eğer bir veriye ulaşırsak mutlaka döneriz gibi falan böyle günü geçiştiren yuvarlak cümlelerle telefonu kapatmak durumunda kalıyorsunuz. Yani dolayısıyla bu en sonki seçimlerde seçilebilecek yere belediye meclis üyeliklerinde değerlendirilen kaç tane meclis üyesi vardır müracaatını yapan, ne kadarı seçilebilecek yere yazıldı. Bunlara da ulaşamıyorsunuz. Yani şimdi yetkililere ulaşamazsanız ne yapacaksınız? Nasıl sesinizi nasıl duyuracaksınız? Basın ve medya yoluyla. Dolayısıyla burada hakaret yok, tehdit yok, herhangi bir şekilde küfür yok veya rencide edici kamuoyunda nasıl söyleyeyim, itibarsızlaştırmaya yönelen bir eylem, bir durum söz konusu da değil. Neden? Çünkü ortada bir realite var. Yani yola çıkılırken verilen sayılar ve rakamlar var ama bugün o rakamların çok düştüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla <coughs> pardon, mutlaka bir açıklama yapma ihtiyacı hissediyorsunuz. Bunun nedeni durumdan vazife çıkardığımız için ülke nüfusunun %12.29 yani 8,5 milyon insanın engelli olduğunu düşünün. Dolayısıyla her şehirde %10 nüfusunun olduğunu hesaplayın ki Eskişehir'de daha önceki videolarımda da paylaştım. 16.309 kişi vatandaşımız, engelli kardeşimiz burada yaşıyordu. Nedenlerini, sebeplerini de anlattım. Dolayısıyla aynı şeyleri tekrar bir daha anlatmak istemiyorum ama sonuç itibariyle yani bu seçimler gerçekten kırılma noktası olacak. Bakın ben hep bütün yaptığım açıklamalarda ve videolarda şunu söyledim siyasi açıklamalarımda. Bütün seçimleri unutun ama 7 Haziran seçimlerini asla unutmayın. Neden? Orada seçmen bir mesaj verdi. Büyükşehir belediyelerini AK Parti kaybettikten sonra ciddi büyükşehir belediyelerini nüfus yoğunluğu bakımından ve seçmen sayısı bakımından ve seçmen bir mesaj verdi burada. Yani ve grup başkanı da çıkıp şu ifadeyi kullanmıştı. Bugün gibi aklımda, seçmenin verdiği mesajı okuduk, dersimizi aldık.
Abicim adama sorarlar, yıl 2024 ve Şubat ayındayız, Mart'ta seçim var. Ya nasıl ders alındı? Ya ben soruyorum, sorunun cevabını bana lütfen biri iletsin. Yani parti üyelik tarihlerinin değiştirilmesinden mi bahsedeyim? Gelmeyen mesaj sisteminden mi bahsedeyim? Günü kurtarmak için yapılan hamaset dolu açıklamalardan mı bahsedeyim? Engellerin suistimal edilerek, kullanılarak, yani sadece seçim zamanları hatırlanarak seçilebilecek yerden seçtirmemek midir bu verilen mesajı okumak demek? Veya kapanan EKM'lerin illerde faaliyetlerini sürdürememesi midir seçmenin mesajını okumaktır? Yani ben defalarca kez çok iyi hatırlıyorum. Bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün sosyal işler başkanları genel merkezde bütün mail adreslerine, mesaj sistemine, WhatsApp'tan ulaşabildiğim her yerden durumları ve sonuçlarını çözüm önerileriyle birlikte ilettim. Hatta o günkü seçilen iki milletvekili Bennur Karaburun'la Hacı Ahmet Özdemir'e seçilen iki engelli milletvekiline kadar tek tek rapor halinde sundum. Bakın şu problemler var, şunlar sorunlar, bunlar çözüm önerileri. Yani adama diyorum ki sen milletvekilisin ama yani yapman gereken de ben sana söyleyeyim. Meclise çıktığında işte bunları okursan, bunları yaparsan ancak başarı elde edebiliriz. Problemler, sorunlar bunlar diyorum. Onları da söylüyorum yani ama lütfedip yani bakıp belki de incelemediler bile. Dosyayı kaldırıp sümen altı yaptılar. Sonuçta da ne oldu? 2900'e yakın ki bu sayı eminim 31 Mart seçimlerine kadar daha da artacak. Daha da fazlalaşacak. Hani hep şunu söylüyorum. Fazla uzatmak da istemiyorum akşam saati. Ramazan mübarek gün ilk günü. Belki önümüzdeki günlerde açıklama yaparım yapamam. Yani sağlık sorunlarım da var. Gerçekten ciddi mücadele ettiğim ama durumdan da vazifeye çıkararak açıklama ihtiyacı hissettiğim konular. Yani insanlar bir şekilde kendilerini ifade etmek durumundalar. Sadece sandıkta bir tek oyları var. Seçme ve seçilme haklarını kullanmak istiyorlar. Yani yönetilen değil yöneten konumlarda söz sahibi olmak istiyorlar ki bu kardeşlerimizin sessiz çoğunluğun sesi olmak adına ben durumdan vazife çıkarıyorum. Ya bakın 2009 rakamından bahsettim. Bir haftalık rakamdan bahsettim. 04-03-2024 tarihinden bugüne kadar olan tarihten bahsettim. Bu sayı daha da fazlalaşacak, artacak. Ya bununla ilgili hezeyanda, bir sıkıntıda, bir problem, bir sorun var, bir SOS, hani bir çözüm bulunabilir mi anlamında bir açıklama yapalım seçim öncesi hiç olmazsa. Hani ya bunları işte biz masaya yatırdık, gereğini yerine getireceğiz falan gibi. Lokman Ayva ile görüştüğümde Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi AK Parti'de kurucu ilk seçilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti'nin engelli milletvekili olarak tarihe geçmiştir sevgili dostum, kardeşim. Onunla da böyle ciddi tartışmalarımız, ses kayıtlarımız, işte mesaj sisteminden birbirimize karşı sistem dolu açıklamalarımız olmuştur. Sırf bu konuyla ilgili bakın şahsi hiçbir mesele yok. Yani neden müdahale edilmediği noktasında. Kendisini de işte Tayyip Bey ile Cemal Bey'in görüşüp Engelliler Koordinasyon Merkezi Başkanı'nın seçimden sonraya bunları masada değerlendirecekleri, masaya yatıracaklarını söylediler. Ya adama sormazlar mı? Yani düğün geçtikten sonraki kına misali. Yani bu saatten sonra zaten bugüne kadar düzeltilmemiş olan şeyleri seçimden sonraya niye bırakıyorsunuz?
Yani hani ülke nüfusunun %10'u canınız, ciğeriniz, kardeşiniz, arkadaşınızla biz sandıkta bir tek oyla seçim kaybediliyordu. Yani hani diyor ya bir söz, sadece anamın hatırını soruyorlar, kimse babamın hatırını sormuyor diye. Vallahi doğruları öldükten sonra söylemeyeceğiz. Herkese tanınan bir ömür var. Kimse kusura bakmasın. Kral çıplaksa kardeşim çıplak. Bu kadar insan 2900 aileleriyle birlikte bunları çarpın ki aralarında da zaten atıyorum Nevşehir'den 10, Manisa'dan 5, işte Adıyaman'dan 100, Gaziantep'ten 50, işte İzmir'den 70 ise Eskişehir'den 189 tane. Açık ve net söyleyeyim. Niye? Yani çünkü burada sadece benim üye kaydını yaptığım 2760 tane engelli istihdam ettiğimiz 2005 yılında partinin resmi kayıtlı üye sayısı vardı. Şu an ben soruyorum. Bir, AK Parti'de Eskişehir Teşkilatı'nda kaç tane kayıtlı engelli üye vardır? Ki 2002-2004 yılları arası 2760'tı sayı. Şu anda ne kadardır? Ülke genelinde kaç tane belediye meclis üyesi engelli müracaat etmiştir? Kaç tane seçilebilecek yere yazılmıştır? 3. Türkiye genelinde kaç tane EKM başkanlığı şu anda aktif olarak çalışıyor? Çalışmayan, kapanan kaç tane vardır? Ya ben bu soruların cevabını alamıyorum. Yani kime soracağım? Yetkili bulamıyorum, merci bulamıyorum. Yani bir şekilde ifade etmek durumundayım. Niye? Çünkü sessiz çoğunluğun dedim bakın adı adına ben 2004-2009 yılları arasında seçilmiş ilk engelli belediye meclis üyesi olarak tarihe geçtim. Allah nasip etti bize, o yükü sırtımıza yükledi ve o sorumluluk ve mesuliyet bilinciyle onlara bir şeyler yapabilme gayreti içerisindeyiz. Benim şahsımla kendimle ilgili en ufak zerre kadar bir beklentim yok. Tanıyanlar bilir, bilenler bilir. Maddi, manevi hiçbir problemim, sıkıntım yok. Elhamdülillah, şükürler olsun. Yani siyasetten de bir gelecek beklentisi içinde değilim. Her zaman şunu söyledim bütün siyasi dostlarıma, arkadaşlarıma. Benim ofisimin üst katında birinci noter var. Bakın iki tane şahidi de siz bulun. Ben değil, siz getirin. Hiçbir siyasette gelecek beklentisi içinde hiçbir yere aday olmayacağıma dair size söz veriyorum. Ama lütfen Allah rızası için. Bakın kan kaybediyoruz. Aynı bu açıklama yaptığım Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize yapılan zulüm gibi. Şimdi ben bunu eleştirdiğim zaman, açıklama yaptığım zaman ya yine işte kalkmış açıklama yapmış, işte zarar veriyorsunuz, işte böyle iki şey ayrımcılık yapar gibi böyle bölü parçalamak yakışıyor mu falan filan. Ya kardeşim ne biliyorsun bütün yolları denemediğimizi. Yani bir gece ansızın gidiyorduk. Yani şu anda her dakika her saniye çocuklar, evlatlarımız ölüyor orada. Yani bunları biz eleştirmeyeceğiz. Ne zaman eleştireceğiz? Yani ümmetin umuduyduk biz, son trendi. Yani bunları biz söyleyeceğiz, konuşacağız. Bakın bütün eleştirilerime. İşin ilginç yanı, demin az evvel oğlum ziyaretime geldi. Baba dedi ya madem bu kadar üzülüyorsun, sağlık sorunların var. Buna rağmen dertleniyorsun. Senin adına üzülüyorum sana. O zaman bırak, ayrıl, istifa et. Yani sağlığını toparla. Başka bir partide siyaset yapmak istiyorsan devam et. Hayır oğlum dedim. Bakın ben sıra dışı olmaya çalışıyorum. Sıradan, sıradan, diğerleri gibi olmak istemiyorum. Zaten kızanlar, küsenler, darılanlar veya bu partiden kendilerine bir gelecek bekleyenler ama beklediklerini bulamayanlar gitti. Gidiyor yani.
Başka çareleri olmadığını düşünüyorlar ama ben bakın her türlü teklife rağmen bütün siyasi partilerden Allah şahittir yüzleştirebilirim, şahitlerim var. Teklif gelmesine rağmen dedim ki kapısına kilit vurulana kadar onlar kapıdan kovacaklar, ben bacadan gireceğim. Hiçbir yere gitmiyorum. Partiliyim. Mücadelemi sonuna kadar vereceğim. Zira benim anlayışım, siyasi anlayışım şöyle. Hani hep bir söz var. Gerçi ben tasvip etmem onu ama pire kız yorgan yak misali. İl başkanları değişebilir ki değişti. 4 defa giden 5 defa geldi. Yani milletvekilleri değişebilir. Onların yerine başkaları gelir. İl ilçe başkanları değişebilir. Hatta genel başkan başbakan bile değişebilir. İşte Sayın Başbakan 2 gün önce artık bu son dönemim dedi. Göreceğiz. Yani o yüzden hani hep bir umutla yarına daha güvenle bakabilir miyiz? Acaba bu kadar yılların emeği var. Yani ben çoluğumu, çocuğumu, ailemi, sağlığımı, her şeyimi feda ettim bu dava uğruna ki her bilen bilir. Uzun uzun anlatmama gerek yok ama lütfen Allah rızası için bu sefer videoyu böyle geçenki gibi 1 saat veya 45 dakika, 1,5 saat yapmayacağım. 13 dakika 48 saniye oldu. 15. dakikada bitirmeyi düşünüyorum Allah nasip ederse. <laughs> Sizleri de fazla sıkmadan, sabrınızı zorlamadan ama Allah rızası için lütfen bu videoyu izleyen veya eşi dostu tanıdığı partide siyaset yapan üst düzey bürokrat siyasi varsa, çünkü benim gücüm yetmiyor artık. Yani ben erişebildiğim, ulaşabildiğim kadar her türlü yere ulaşmaya çalışıyorum. Ama maalesef görmezlikten geliniyor. Bunun adına güç zehirlenmesi mi diyeceksiniz? Yoksa vurdum duymazlık mı diyeceksiniz? Çok ciddiye alınmamak mı diyeceksiniz? Ama ilahiyada adalette mutlaka bir hesabı var. Onca insanın vebali vardır. Allah rızası için. Yani 2900 olan bu sayı her geçen gün artacak. Artmasın. Lütfen gereğini yerine getirin. Bu vebalden kurtulun istiyorum. En azından o sessiz çoğunluğun sesi adına daha yapılması gereken çok projeler var. Ülkeyi biz engeller alanında Avrupa'da inşallah birinci lige çıkarmak için and içtik. Bir dostumun dediği gibi en sonunda bize Engelsiz Türkiye Partisi'ni kurduracaklar, az kaldı. Sevgili dostlarım, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. En güzel yarınlar, en güzel günler sizlerin olsun. Sağlıkla, afiyetle, çocuklarınızla birlikte, sevdiklerinize birlikte daha nice Ramazanlar geçirmenizi, ibadetlerinizin kabul olmasını temenni ediyor. En derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.